En hayırlı amel. Bir cuma günüydü. Eshab-ı kiram Resulullah'ın mescidinde oturmuş konuşuyorlardı. İbni Abbas radıyallahu anh bir ara Allah'a imandan sonra en eftal amel hacılara su dağıtmaktır dedi. Bunu duyan Şeybe radıyallahu anh ise imandan sonra en hayırlı amelin Mescid-i Haram'ı tamir etmek olduğunu söyledi. İki kişinin aralarında hayırlı amelin hangisi olduğu mevzuunda tartıştıklarını gören Hazreti Ali ise en hayırlı amel ikinizin de söylediği değil, imandan sonra en faziletli iş Allah yolunda cihattır buyurdu. Üç kişinin aralarında bu mevzuda birbirlerini tutmayan sözler söylediklerini duyan Hazreti Ömer ise Resulullah'ın minberi yanında böyle yüksek sesle konuşmayınız. Namazdan sonra bu saydıklarınızın hangisinin eftal olduğunu Resulullah'a soracağım dedi. Böylece üç sahabe arasındaki münazarada o an için sona erdi. Namazdan sonra Peygamber Efendimiz'e hangi amelin daha eftal olduğu sorulduğunda şu ayeti celle nazil oldu. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İman edip Allah için cihat edenlerin hizmetini hacılara su dağıtmak, Mescid-i Haram'ı tamir etmekle bir mi tutuyorsunuz? Bunlar müsavi olamazlar. Allah için cihat etmeyen zalim kavme Allah hidayet etmez. Azim olan Allah doğruyu söyledi. Tevbe suresi 19.